Mehmet Tezkan, Cumhurbaşkanı'nın sözlerini sansürlediler. Perşembe günü A K P'nin oyu neden yüzde otuzun altına düşmüyor meselesini irdelemeye çalışmıştım. Konu derin, konu karmaşık, konu kompleks, tek yazıya sığmaz, sığdırılamaz diyerek Cuma günü devam edeceğimi söylemiştim. Araya Merkez Bankası'nın N A S pas geçme kararı girdi. Nasıl dondurma da diyebiliriz. Pazartesi günü devam ederiz dedim ama bu kez de araya Sezen Aksu girdi. Aksu'nun sözlerinden öte Cumhurbaşkanı'nın cuma namazı sonrası camide mikrofonu eline alıp cemaate hitaben ettiği sözler. Cumhurbaşkanı Aksu'nun adını anmadan ama ima ederek camide şöyle dedi. Hakaretlerin bini bir para. Bütün bunların karşısında dimdik duracak olanlar sizlersiniz. Hazreti Adem Efendimiz'e kimsenin dili uzanamaz. O uzanan dilleri yeri geldiğinde koparmak bizim görevimizdir. Havva validemize kimsenin dili uzanamaz. Onlara da had bildirmek bizim görevimizdir. Cuma izin günüm. Sabah Halk T V'de program var. on birde bitiyor. Cumartesi yazı günüm olmadığı için kendimi izinli sayıyorum. Haberlerle ilgilenmiyorum. Kendi dünyama çekiliyorum. Gece Cumhurbaşkanı'nın bu sözlerini duydum. Kendi kendime iktidar gazetelerinin manşeti olur. Bu sözlerden kimler vazife çıkarır Allah bilir dedim. Ertesi gün iktidar gazetelerini taradım, satır yok. Sadece amiral gemisi olduğunu iddia eden gazete satır arasına sıkıştırmış. Saraya en yakın gazetede bile yok. Haberi atlamışlar mı yoksa Cumhurbaşkanı'nın sözünü sansürlemişler mi? Biri atladı, ikisi atladı diyelim, hepsi mi atladı? Çünkü bu ilk vukuatları değil. Daha önce de Cumhurbaşkanı'nın sözlerini sansürlemişlerdi. İki yıl oluyor. Hatırladım, beş Mart iki bin yirmide T yirmi dörtte kaleme aldığım yazıda iktidar medyasının Cumhurbaşkanı'nın sözlerini sansürlediğine dikkat çekmişim. Sarayın sansürcüsü kim diye sormuşum. Hakikaten kim? iki bin yirmi yılında Cumhurbaşkanı İzmir Otoyolu'nun açılışını yaparken sözü Libya'ya getirerek şöyle demişti. Gayrimeşru Hafter'e karşı, ücretli lejyoner Hafter'e karşı kahraman askerlerimiz ve Suriye Milli Ordusu'ndan ekiplerimizle oradayız. Tabii birkaç tane şehidimiz var ama şunu da söyleyeyim ki birkaç şehidin karşılığında da yüze yakın lejyonerleri etkisiz hale getirdik. Şehitler Tepesi boş kalmayacak. Bu sözleri sansürlenmişti. İktidar medyasında yer bulmamıştı. Sadece Cumhurbaşkanını değil, M H P Genel Başkanı'nı da yeri geldiğinde sansürlüyorlar. Bahçeli, iki bin yirmi yılının Mart ayının ilk günleri partisinin grup toplantısında şöyle demişti.
otuz dört askerimizin şehit olduğu saldırıyı kastederek yirmi yedi Şubat'ta rejim uçaklarının arasında bal gibi Rus uçakları da vardı ve ölüm saçmışlardı. Kimi kandırıyorlar, neyi kandırıyorlar? Putin varmak istediğin yer neresidir? Gelsin sansür. Cumhurbaşkanı sözümü neden sansürlüyorsunuz diye o gün de kızmadı, bugün de kızmıyor. Demek ki saray Sezen Aksu'nun Erdoğan'dan daha çok sevildiğini, beş yıldır piyasada gümbür gümbür çalan şarkısından kimsenin gocunmadığını, dinine hakaret görmediğini, Aksu'ya haksızlık yapıldığını, mağdur edildiğini düşünmüş olacak ki Erdoğan'ın sözlerini sansürletti. Var mı başka izah? İktidar gazetelerinin yayın yönetmenleri aynı anda bu sözler partimize zarar verir diye düşünmüş olamaz. Birileri kulaklarına bir şeyler fısıldamıştır. Neyse, haberi duyunca iktidar gazetelerinin manşeti bu olur. Bu sözlerden kimler vazife çıkarır Allah bilir diye düşündüm dedim ya, yarısı doğru çıktı. Erdoğan'ın dil koparma sözünden vazife çıkaran çakallar dün Çağlayan Adliyesi'nin önünde toplanmış. Kafalarına sıkacağız, beyinlerine sıkacağız diye açıklama yaptı. Açıklamanın gerisi küfür kafir. Kimmiş bunlar diye baktım. on beş Temmuz Şehit ve Gaziler Platformu temsilcileriymiş. Siz önce gidin on beş Temmuz Şehit ve Gazileri için toplanan paraların üzerine yatan hükümetten hesap sorun. Neyse, Sezen Aksu iktidara, iktidarın trollerine, iktidarın fedailerine, iktidarın çakallığına soyunanlara bomba gibi cevap verdi. Özetle dedi ki, sen beni üzemezsin. Zaten çok üzgünüm. Nereye baksam acı, ben avım, sen avcı. Vur bakalım. Dur bakalım, beni öldüremezsin. Sesim, sazım, sözüm var benim. Ben derken ben herkesim. Erdoğan bu sözlere yanıt verir mi? Veremez. Neden mi veremez? Çünkü iki bin on dört yılının Temmuz ayıydı. Erdoğan vizyon toplantısı adı altında bir grup sanatçıyla Dolmabahçe'de buluştu. O toplantıya katılan sanatçılar eleştirilince Erdoğan aynen şöyle demişti. Ya bunlar sanatçı be, sanatçı senin gibi düşünmeye mecbur mu? Bunlar sanatçı be. Aradan sekiz yıl geçti. Köprülerin altından çok sular aktı diyorsanız, Erdoğan değişti diyorsanız Sezen Aksu'ya yanıt verir. Verecektir. Veya ortağına verdirir. Mehmet Tezkan.